Burçların kaderi değişiyor. Koç, kendine çekildiğin bir zamanı gösteriyor. İç sesini dinlediğin bir zaman, manevi yönünü daha da geliştirdiğin, manevi yönde daha da büyüdüğün ve olgunlaştığın bir zamanı da, korkularının üstesinden çalıştığın bir zaman. Psikolojik konular, ezoterik konular, bu konulara da birçok kez başvurabileceğini de gösteriyor. Çok bilinmeyen bir yerlerden de fırsatları yakalayabileceğin bir zaman. Yanlışlıklar ve hatalar varsa bunların üstesinden de çalışacağın bir zaman. Gizli ilişkiler, gizli saklı konulardan da arınman gereken bir zamanı da gösteriyor. Ve ekstra sağlık konularına çok dikkatli olman gereken bir zaman. İş konularında da biraz enerji eksikliği yaşayabilirsin. İş konularında da bazı zorluklarla karşılaşabilirsin. Ama bunların üstesinden gelebileceğini anlayarak olumlu düşüncelere odaklandığında ve teslimiyet içerisinde olduğunda daha da hayat güzelleşmeye başlayacak.